Denizli Valiliği İl Özel İdaresi İl Genel Meclisi tarafından organize edilen ve Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından desteklenen Köyde Şenlik Var projesi bu kez Güney ilçesine bağlı Kerimler Köyü'nde devam etti.
Gözlerim daha az görür. Siz burada kalabalık mısınız? Şöyle bir on kişi falan var gibi geldi. on kişiden fazla mısınız? Evet, fazla.
Güney ilçesine bağlı Kerimler Köyü'ndeki şenliğe öğrenciler ve köy halkı katıldı.
Cüce. Sen. <laughs> Dev.
Öğrenciler şenlikte oyun parkları ve balon dağıtımı sırasında büyük bir heyecan yaşadı. Şenlikte çocuk oyunu, Hacivat Karagöz oyunu, yarışmalar, palyaço gösterileri, animasyon gösterileri, şişme oyun parkları, akülü arabalar, langırt oyunu, dart oyunu, balon dağıtımı, pamuk şeker dağıtımı gibi faaliyetleri kapsıyor.
Hala bitti bitti. Çok eğlenceli.